Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Pep Guardiola bu sezon finale kadar çıkmayı başarabilse de yine Şampiyonlar Ligi'ni alamadı. Bu kupayı alabilmek için milyon eurolar harcadı. Bu yazda epey bir para harcatacak gibi duruyor. İspanya'dan gelen son haberlere göre Ramos Real Madrid'den ayrılma kararı aldı. Sergio Ramos Real Madrid'le anlaşamazsa Manchester City oyuncuya iki yıllık bir sözleşme teklifinde bulunacak. Manchester City'nin defans oyuncusuna ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. The Athletic'in haberine göre Laporte yeterince forma şansı bulamamasından dolayı mutsuz ve takımdan ayrılmak istiyor. Arsenal, Manchester City'nin satmaya çalıştığı Raheem Sterling'e teklif yapmayı düşünüyor. Manchester City ise Sterling'i Harry Kane'e yapacağı teklifin içinde kullanmayı planlıyor. Ayrıca Tottenham, Harry Kane'in ayrılması halinde forvet adaylarından biri olan Gabriel Jesus'un da bu teklife eklenmesini isteyecek. Manchester City takımdan göndermeye çalıştığı oyuncuları satabilirse Jack Grealish için Aston Villa'nın istediği yüz milyon euroyu ödeyerek oyuncuyu kadrosuna katacak. Grealish de Manchester City'ye transfer olmaya sıcak bakıyor. Golün haberine göre Tottenham ve Everton Wilfried Zaha ile ilgileniyor. Tottenham Zaha için daha önceden seksen milyon euro isteyen Crystal Palace'a kırk milyon euroluk bir teklif yapmayı düşünüyor. Antonio Conte kulübün finansal nedenlerden dolayı oyuncuları satacak olmasını hoş karşılamadı ve takımdan ayrıldığını açıkladı. Tottenham'ın onu getirme ihtimalinin olmadığını söylemiştim. Fakat şu an Conte isteyen tek takım Tottenham. Tottenham, Paris Saint Germain'den ayrılmak isteyen Mauricio Pochettino'yu yeniden takım başına getirmek için görüşmelere başladı. Ayrıca Tottenham Pochettino'yu yeniden takım başına getirebilirse Pochettino, Harry Kane'in takımda kalması için ikna edebilir. Tottenham, Paulo Gazzaniga ve Danny Rose'un sözleşmeleri bittiğinde takımdan ayrılacaklarını açıkladı. Ajax bu sezon Tottenham formasıyla gol dahi atamayan Steven Bergwijn'la ilgileniyor. Ajax Bergwijn için on beş milyon euro teklif edecekken Tottenham otuz milyon euroya aldığı Bergwijn için yirmi beş milyon euro talep ediyor. Arsenal'in satış listesine koyduğu Matteo Guendouzi Marsilya ile anlaşmaya vardı. Guendouzi'nin on üç milyon euro karşılığında Marsilya'ya transfer olması bekleniyor. Roma, Arsenal'in orta saha oyuncusu Granit Xhaka için on beş milyon euroluk bir teklif yaptı. Arsenal oyuncuyu satmak istiyor fakat Arsenal Xhaka için en az yirmi beş milyon euro istiyor. Real Betis, Arsenal'den ayrılmak isteyen Hector Bellerin'i kiralamak için görüşmelere başladı. Arsenal, Hector Bellerin yerine sağ bek transfer edecek. Norwich City'den Max Aarons'a on sekiz milyon euroluk bir teklif yapıldı. Sky Sports'un haberine göre Arsenal'le kötü bir sezon geçiren Willian, Chelsea'ye geri dönmek istiyor. M L S liginden birçok takım Willian'ı istese de Willian'ın ilk tercihi Chelsea. Eden Hazard da Chelsea'ye dönmek istiyor. Real Madrid Hazard için kırk iki milyon euroluk teklifi kabul edecek. Calcio Mercato'nun haberine göre Roma Hazard'ı kiralamayı düşünüyor. Romelu Lukaku Inter'den ayrılmak istemiyordu. Fakat Conte'nin ayrılışından sonra Inter Lukaku'yu seksen milyon euroya satacak. Chelsea bu transferden vazgeçmişti. Fakat Lukaku için yeniden hareketlendiler. Chelsea Lukaku'nun menajeriyle görüşüyor.
Calcio Mercato'nun haberine göre Milan, Giroud ile iki yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya vardı. Bu transferin yakın bir zamanda açıklanması bekleniyor. Chelsea takım başına geldikten sonra takımı inanılmaz seviyelere çıkaran Tuchel'e yeni bir sözleşme teklifinde bulunacak. Tuchel de Chelsea'de kalmak istiyor. Aston Villa ile yollarını ayıran Tom Heaton iki bin yirmi üç yılına kadar sürecek bir sözleşmeyle Manchester United'la anlaştı. Tom Heaton'ın önümüzdeki haftalarda takıma katılması bekleniyor. Manchester United'da diğer takımlar gibi Harry Kane için Tottenham'a takas teklifi yapacak. Bu takas teklifinin içinde Martial ve Jesse Lingard olacak. Manchester United Cavani ile yeni bir sözleşme imzaladıktan sonra onun arkasına bir forvet transferi yapmayı düşünüyor. Southampton'dan Ings yedek forvet için ilk aday. Liverpool Konate'yi transfer ettiğini resmen açıkladı. Son haberlere göre Liverpool bu transferin ardından Ozan Kabak'ın on sekiz milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmayacak. Liverpool'un ilgilendiği kanat oyuncularından biri olan Raphinha, Leeds'ten ayrılmayacağını, burada mutlu olduğunu açıkladı. Barcelona transfer dönemine çok hızlı bir giriş yaptı. Sergio Agüero'yu yıllığı beş milyon eurodan iki yıllık sözleşmeyle kadrosuna katarken Eric Garcia ile ise iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek bir sözleşme imzaladı. Ayrıca Barcelona, Real Betis'ten Emerson'un bonservisini aldığını açıkladı. Barcelona'nın açıklaması beklenilen diğer transferler ise Memphis Depay ve Wijnaldum. Barcelona bu iki oyuncuyla da anlaşmaya vardı. Barcelona, Eric Garcia'dan sonra bir stoper transferi daha yapmak istiyor. Barcelona daha önceden isteyip Juventus'a kaptırdığı De Ligt'i transfer etmeye çalışacak. Barcelona şu an serbest olan Donnarumma'nın menajeriyle görüşüyor. Juventus da oyuncuyla görüşüyor. Ayrıca Barcelona Donnarumma'yı transfer etse bile Ter Stegen'i takımda tutacak ve onu ilk tercih olarak kullanacak. Atletico Madrid Rodrigo de Paul transfer etmek için Udinese ile görüşmelere başladı. Atletico Madrid genç stoperi Nehuén Perez'in yanında yirmi milyon euroluk bir teklif yaptı. Udinese De Paul için kırk milyon euro istiyor. Atletico Madrid birçok takımın transfer etmek istediği Marcos Llorente'ye iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek yeni bir sözleşme teklifinde bulunacak. Atletico Madrid kesinlikle Llorente'yi satmayı düşünmüyor. İspanya milli takımına çağrılmayan Saul bunun yeterli forma şansı bulamadığından kaynaklandığını düşünüyor ve oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Juventus Saul'e teklif yapmayı planlıyor. Real Madrid'de beklenen oldu ve Zinedine Zidane takımdan ayrıldı. Carlo Ancelotti Real Madrid'in yeni teknik direktörü oldu. Ancelotti Real Madrid ile iki bin yirmi dört yılına kadar sürecek bir sözleşme imzaladı. Real Madrid David Alaba'yı yıllığı on iki milyon eurodan iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek bir sözleşmeyle transfer ettiğini açıkladı. Real Madrid çok iyi bir sezonu geride bırakan Karim Benzema'ya önümüzdeki haftalarda yeni bir sözleşme teklifinde bulunacak. Bu teklifin iki bin yirmi üç yılına kadar olması bekleniyor.
Ayrıca Real Madrid adı Bayern Münih'le anılan Lucas Vazquez'in sözleşmesini iki bin yirmi dört yılına kadar uzattı. Uzun süredir kaleci transfer etmek isteyen Borussia Dortmund, Stuttgart'ın İsviçreli kalecisi Kobel'i on beş milyon euro karşılığında transfer ettiğini açıkladı. Bild'in haberine göre Bayern Münih, Florian Neuhaus'la transferi konusunda anlaşmaya vardı. Fakat Bayern Neuhaus'u seneye transfer edecek. Oyuncunun Borussia Mönchengladbach'la iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve serbest kalma bedeli kırk milyon euro. Bayern Münih, Reading'le olan sözleşmesi sona eren Omar Richards'ı iki bin yirmi beş yılına kadar sürecek bir sözleşmeyle kadrosuna kattı. Juventus, Andrea Pirlo ile yollarını ayırdıktan hemen sonra Massimiliano Allegri'yi takım başına getirdiğini açıkladı. Allegri Real Madrid'e gitmeyi düşünüyordu fakat kararını değiştirdi. Inter'de ise ayrılan Conte'nin yerine Lazio'nun teknik direktörü Simone Inzaghi getirildi. Milan, Brahim Diaz'ın kiralık sözleşmesini uzatacak ve Diaz için yapacağı teklife satın alma opsiyonunu ekleyecek. Paris Saint-Germain takımda eksik bir bölge kalmaması için arayışlara başladı. Paris Saint-Germain sol bek oyuncusu Theo Hernandez için Milan'a teklif yaptı. Milan oyuncuyu satmak istemese de Hernandez Paris Saint-Germain'le anlaştı. Ayrıca Paris Saint-Germain kiralık olarak forma giyen Florenzi'yi transfer etmeyecek ve Florenzi Roma'ya geri dönecek. Paris Saint-Germain sağ bek için ise Achraf Hakimi ile görüşüyor ve anlaşmaya çok yakın. Inter Hakimi için seksen milyon euro istiyor. Paris Saint-Germain Porto'dan Danilo Pereira'yı on altı milyon euro karşılığında iki bin yirmi beş yılına kadar sürecek bir sözleşmeyle transfer etti. İngiltere Ligi'nden Newcastle United Ozan Tufan için on beş milyon euroluk bir teklif yapmayı planlıyor. Fakat Fenerbahçe Ozan Tufan'ın serbest kalma bedeli olan yirmi milyon euro aşağısında bir teklifi kabul etmeyecek. Fenerbahçe'nin sezon başında kiralık olarak gönderdiği Zanka, Fenerbahçe'den ayrılmak için sözleşmesini feshetmeye çalışacak. Fenerbahçe Szalai'nin yanına Eric Bailly'yi getirmek istiyor. Fenerbahçe Eric Bailly için Manchester United'a kiralama teklifi yapacak. Olympiakos, Trabzonspor'un resmi teklifte bulunduğu Suarez'i kadrosuna kattığını açıkladı. Trabzonspor Marek Hamšík'le görüşmelere başladı. İki tarafın da istediği ücretler arasında biraz fark var. Trabzonspor Hamšík'le görüşmek için İsveç'e gitmeyi planlıyor. Beşiktaş, Valentin Rozier için Sporting Lizbon'a zorunlu satın alma opsiyonlu bir yıllık kiralama teklifi yaptı. Galatasaray'ın transferi konusunda anlaşmaya vardığı Aytaç Kara Kasımpaşa'dan ayrıldı. Bu transferin yakın zamanda açıklanması bekleniyor. Gaziantep Emre Taşdemir'le anlaştı. Emre Taşdemir Galatasaray'la sözleşmesini uzatmazsa Gaziantep'e transfer olacak.
Let the darkness take control.